Herkesten farklı bir yorum. Duygucuğum, bu nereden çıktı? Öncelikle bunu sorayım.
Öncelikle şöyle açıklayayım Aslı Hanım. Hani burada bir ev mevzusu falan dönüyor. Arka tarafta da konuşuluyor sürekli. Hani böyle bir ne bileyim yaşı geçmiş insanlar hani vermeli mi vermemeli mi? Ya bence vermeli.
Evet.
Neden diyeceksiniz? Ya sonuçta bizim için çalışıp çabalıyorlar. Çocuklarıyız.
Nereden biliyorsunuz? Diyeceğim ben bunları soracağım, hazırlıklı ol.
Tabii tabii. Çünkü ben kendi çoluğum çocuğum için şu an çabalıyorum. O yüzden. Kendim anne olduğum için öyle düşünüyorum. Bakıyorum etrafımıza, yaşlanmışsın artık, yürüyemiyorsun. Seninle çoluğun çocuğun ilgileniyor. Bir yandan da kardeş kavgası falan da oluyor.
Şimdi kayınvaliden 62 yaşında.
Hı hı.
Senin oturduğun ev kayınvalidene ait. Kayınvalidenin oturduğu ev de sana ait.
Evet.
Bir dakika, tapu kimde?
Kayınpederinde, eşimde yani.
Ha.
Benim oturduğum evin tapusu
Yani Duygu ile oğlunuzun oturduğu evin tapusu senin.
benim. Diğer benim oturduğum evin tapusu kayınpederinin.
Yani sonuç itibariyle karı koca sizde iki tapu. Doğru mu?
Evet, evet. Hı.
Evet.
Şimdi ne yapacaklar iki kitap?
Ama şöyle bir şey var.
Yani Duygu diyor ki bence hani 60 yaşına geldiniz geçiyorsunuz, verin çocuklarınızın üstüne diyor.
Sonuç neden?
Neden? Ben bunun nedenini öğrenmek istiyorum. Çünkü 60 yaşına gelmek demek hayatın sonuna geldim anlamına gelmiyor. Bir, daha benim de yaşayacak çok günlerim var. Belki Allah korusun bana veya babana çok kötü bir hastalık olur da ben evlerden birini satmak zorunda kalırım tedavi olabilmek için, değil mi?
Onu biz yaparız zaten.
Onu nereden bileyim?
Bir şey söyleyeceğim. Çocuklarınıza verirseniz sizin sağlığınız, sıhhatiniz için
Efendim?
Yani.
çocuklarınız o evleri satmaz mı?
Valla zannetmiyorum.
Aa.
Ciddi olamazsınız.
Gerçekten ya.
Güvenmiyor o zaman.
Çocuklarınıza güvenmiyor musunuz?
Aslı Hanım, Aslı Hanım güvenle alakası yok.
Anamın sağlığı için ortalık yanar yıkar. Ben her şeyimi satarım.
Bakın Aslı Hanım, paranın yüzü sıcaktır diyecekler ki sosyal güvenliğiniz var. Gidin orada tedavi olun.
Siz öyle mi yapardınız?
Asla.
O zaman siz böyle yapmaz iken neden çocuklarınızın sizin bir parçanızın böyle yapabileceğini düşünüyorsunuz?
Yeni nesil çok farklı bizden de onun için. Benim evet
Yeni nesil. Yani yeni nesil merhametsiz mi?
merhametsiz değil, daha mantıklılar.
Bu mantıklı bir hareket mi?
Evet, çok fazla açmak istemiyorum.
Mantığı bu mu? Doğru mu yani? Peki doğru mu bu?
Hayır, tabii ki değil.
O zaman neresi mantıklı?
Daha mantıklılar dedim. Mantıklı karar veriyorlar demedim.
Ne dediniz?
Mantıklı düşünmeye çalışıyorlar kendilerince.
Mantığı bu mu? Hemen soralım gelininize.
Şimdi mesela diyelim ki benim eşim bir başkasının yanında çalışıyor Aslı Hanım. Örnek veriyorum, benim annemin de 10 tane evi var.
Benim eşim de diyor ki bir tanesini satalım bana iş kuralım. Bunda yanlış ne var?
Değil, tabii satarım.
Bunda bir şey yok.
Değil mi?
Bana göre yok.
Gibi.
Bilemem, belki diğer kayınvalidelere göre.
Hemen hemen satarım, hemen.
Bir evin bir oğlu ya da kızısın, 10 dairen var.
Şimdi
Anne baba ben şöyle bir şey hayal ediyorum, nasıl takdir edersiniz diye sorarım.
Tabii, tabii hemen satarım.
Onlar nasıl takdir ederse onu yaparlar.
aslında demek istediğim bir yandan da bu. Ya devir o kadar zor
Hemen satarım.
Yok, bir anda bu değil, bu insanların bir sizi oturtturdukları, bir de kendilerinin oturttukları, kendilerinin yaşadıkları bir ev var.
ki.
Yani 10 tane eviniz var mı? 20 tane?
Hayır, hayır.
Yok, 2.
Var tabii ama şey mirasçıları da var.
Ha.
Yani şey onlarla alakası yok. Kayınpederimden kalma. Kayınpederimin 4 tane çocuğu var eşimle birlikte. Dolayısıyla o mallar 4'e bölünecek.
Anladım. Peki.